Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan sizlerle Project Cars iki oynuyoruz arkadaş. Arkadaş. Şu mikrofonu biraz da şöyle yakınlaştırabilirsem. Heh. Evet arkadaşlar, like atmayı, kanala abone olmayı vesaire falan unutmuyorsunuz. Oğlum bu yine geçenki map herhalde, hiç şey yapmadım. <laughs> Ama bu kez altımda F yüz elli var. Bu map, bu ne lan, burası ne böyle ya? Bak burası olmaz ya. Bura ne böyle lan? Buzlu yollarda F yüz elli ha. Burada aslında alacaksın arka şeyle bir tane vuracaksın. Devre bir tokatlayacaksın. Hı. Anlamadım bu map niye böyle? E yanlıyor hafiften ha. Veriyor coşkuyu yani. Hı, dışarıdan çok iyi gözükmüyor nedense ya. Yolu göremiyorum. Biraz da üstten bir bakış yok mu oğlum, bu ne ya? Heh, başla şimdi. Rolling açtım. Rolling dediğimiz şey giderken hani böyle tarz değil mi ya? Üf. Bu oyunun seslerine bayılıyorum. Çok iyi ya. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Oğlum çok iyi lan. Atmosfere bakar mısın? Muazzam, muazzam. Burası düzlük mü ya? Düzlük herhalde. Bay bay. Aslında var ya, buraya on yedi kişiyle yarışıyorum şu an. Aslında buraya kırklayacaksın. Yolda hafif bir viraj var ha.
Bas baba bas. Farkı takalım ama on lap yapmayalım bunu ya. Bu ne oğlum? Aa, sert, çok sert bir viraj var hatta. Lan önceden fren yapmama rağmen gidemedim ya. <laughs> Birden sekizinci dokuzuncu olduk ya. Geçeriz geçeriz. Düzlükte alırız ya. Bizim araba ondan ikinden hızlı, nasıl, nasıl hızlı anlamıyorum ama. O kadar isyan ettim. Herhalde ondan nasıl beni geçiyorlar diye bak bak geçiyorum. Zor görüyorum ama önümü. Ya ne yapıyorsun be oğlum ya? Ne yapıyorsun ya? Görmem beni. Sonuncu olduk ya. Göremiyorum ki yolu be oğlum. Ya sen nereye üflüyorsun oğlum? Bana üfleyeceksin ya sen. Sen nereye üflüyorsun ya? Başla. Ha bak rolling dedim bu işte ya, anladım. Benim sonda başlamam da tabii çok iyi ya. Beni hep sonda başlatın kanka zaten. Altımızda çok eski kasa bir şey var. Mustang. Hava biraz daha iyi şu an. En azından önümüzü görüyoruz. Az önceki neydi ya? Bildiğin fırtınaydı. Sert bir viraj. Hocam ben sağa geçebilir miyim? Sen bir virajla. Şey yavaşla.
Aman hocam aman. Nadir yani, biliyorsun, nadir parçalardan sürtmek istemem. Unuttum öyle bir viraj olduğunu ya. Bu da çok yavaş bu oğlum ya. Sigara almaya mı gidiyoruz be kardeşim? Bas ya hadi ya. Yavaşlığa bakar mısın ya? Bırak kendisi gitsin, düzlük viraj. Ey arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor okul? Hayat. Benim aynı ya işte. Her zamanki iş. Araç sür, yayın aç. Bu arada yayınlara gelmeyi unutmayın. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Korna çalma yok mu ya? Yayın, yayınlara falan gelmeyi unutmayın. Orada da dünya sıralamasına falan kasıyoruz. Bence gelin bir uğrayın. Açıklamaya falan linkini koyarım. Hep öyle diyorum, unutuyorum. Koymaya çalışırız ya o. Ben şu aradan geçebilir miyim size? Keşke çalışmasaydım. Oğlum nasıl bir kaza lan? Öldük ki biz. Oğlum otuz bir kişilik yarışta otuz, otuz iki pardon. Benle beraber otuz iki oluyor. otuz birinciyim. Bu aracın sesini açalım biraz ya, duyalım. Bu kez de full yağmurlu. Oğlum kayıyor yerler ha. Harbi kayıyor. Lan ne oldu? Hocam çekil çekil. Sağ şeridi sal bana. Yok mu selektör atma falan? Vehicle reset not'tan oradan reset mi yapıyormuşuz? Bu kare üç, üçgen arkaya baktırıyor. Bu ne yapıyor? Hadi görüşürüz. Ne oluyor lan burada, bir duman oluştu.
Şuradan ben geçeyim seni. Alın size makas işte. Hocam çimene girince ölüyorum ben. Şu aradan ben mi geçeyim? Şuradan da ben mi geçeyim? Şuradan geçerim ben. Çekil bakayım. Sıkıştırma beni, sıkıştırma beni, sıkıştırma beni. Geç lan. Ananı. Sert viraja geldik. Ya abi frene bastım. Bir tık geç bastım sadece ya. Bir tık ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizde bu yarış. on yedinciyiz lan oğlum. Ne çok kişi varmış ya. Hocam çekilir misin? Burada birinci olacak bir kişi varsa o da benim. Lütfen yolu açın ya. Lütfen ya. Oğlum direksiyonu da bırakmaya gelmiyor ha. Viraj mı var yine? Öf. Benimki durmuyor ki. Ya ben bu biri atmayacağım daha. Vallahi atmayacağım ya. Biri gitti. Biri daha gidiyor. Biri daha gitti. Şşş, biri daha gitti. on beş <laughs> saniye vardı. on yedi saniye oldu. Ben buradan geçerim bu arada. Emniyet kemerimiz takılı ya. Tipe bak oğlum, çok tatlı ya. Aldık ya, maç bizde. Yolu açıyorsunuz baba bana. Ben hemen tık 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 geçiyorum hepsini. Bak önüme kırma işte. Önüme geçme be. Senin yüzünden hep. Çekil. Geçemiyorsun işte beni. Zorlama ya.
Biri daha geçildi. Ya hızlan biraz ya. Ya araba bir hızlan ya. Biri geçildi. Biri daha geçildi. Bunları da geçeriz şimdi. Seni de geçtim. Seni de geçeyim. Yavaşla be yavaşla. Öndekiler çok bastı gidiyor ya. Seni de geçeyim. Bay bay. Burada biraz karmaşa olmuş sanki. Seni şuradan geçeyim. Seni de geçeyim. Seni de geçeyim. Şu aradan girer miyim? Ha, girerim eyvallah sağ olun. Şu aradan seni de geçeyim. Hop. Şuradan seni de geçerim ben. Hadi bakalım. Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz. Bas baba bas. Gitmiyor araba gitmiyor. Sana niye yetişemiyorum ben ya? Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Ha, geldik sert viraja. E yine arkamdasın yani. Önceden fren yaptın ne oldu? Bas lan. Hepinize bay bay. Çok temiz girmedim mi viraja?
Ben biraz daha oynasam geçerim ha, birinci olurum. Şunu da geçeyim de bari. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bu saatten sonra arkadaşlar yani buradan ben birinciyle yürürüm. Map'i de ezberledik. O zaman bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Project Cars iki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haydi öptüm. Görüşürük.